Bizim için her insanın sağlığı çok önemli. Mor baklavaya da bu şekilde başladık. Mor baklava müşterilerimiz ilk gördüğü zaman renginden kaynaklı acaba içerisinde gıda boyası var mı diye düşünüyor. Bizim bütün ürünlerimizde mor baklava dahil herhangi bir katkı maddesi, tatlandırıcı, glikoz şurubu gibi hiçbir ürün bulunmuyor. Sadece mor meyve ve sebzelerin özlerinden elde ediliyor.
Mesela neler?
Siyah havuç, nar, böğürtlen, vişne, kırmızı pancar gibi ürünler diyebiliriz.
İlk başlarda değişik tepkiler aldık tabii ki. Hani mor baklava olur mu gibi biraz tepkiler geldi. Daha sonradan tabii alıştılar. Şu anda bayağı bir talep var ve talebi yetiştirmekte zorlanıyoruz diyebilirim. Tabii renginden ötürü biraz tepki aldık, gıda boyası var mıdır diye. Tabii bunun açıklamasını yaptıktan sonra müşteriler alışmaya başladı. Şu anda gayet iyi gidiyor.
Peki ilk yediklerinde nasıl tepkiler veriyorlar?
İlk yediklerinde çok hoşlarına gidiyor. Biraz değişik tepkiler oluyor aslında. Alışmakta zorlandılar ama şu anda bir sıkıntı yok. Diğer baklavalarla hemen hemen aynı şekilde gidiyor.
Aralarında farklılık göstererek kendini belli ediyordu. Merak ettim hani bu nedir diye, mor baklava dediler. Özelliğini sordum, hani özelliği nedir dediler. Dedim. Mor meyvelerden yapıldığını anlattılar. Bir tereddütte kaldım hani böyle baklava mı olur gibisinden. Arkadaşlar ikram etti bana. Yani yedikten sonra fikrim tamamıyla değişti. Gerçekten güzel yapmışlar. Ellerine sağlık.
Biz ilk geldiğimizde vitrinde gördüğümüzde çok şaşırdık. Hani bu ne, tatlı mı, baklava mı, bu ne? Hani acaba bir süs falan sandık. Ondan sonra sorduk. Mor meyvelerden, sebzelerden yapıldığını söyledi. Sonra deneyelim dedik ama bir tedirgin olduk, tereddüt ettik denemekte. Denedikten sonra tadını çok beğendik. Yani yiyenlere de çok tavsiye ederiz.